Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, Medikal Estetik Hekimi Doktor Orhan Cesur ben. Bugün sizlere botoksun etki süresinin kısalığından ve etkilerinin az olmasından kaynaklı sebeplerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle botoks nedir? Botulinum toksini adlı bakteriden üretilmiş olan botoks bizim ne işimize yarıyor? Sıklıkla botoks uyguladığımız noktalar alındaki kırışıklarımız, kaz ayağı dediğimiz göz çevresi ve kaş arasındaki mimik çizgilerimizdir. Biz bu uyguladığımız doz miktarı botoksun tutma süresini, sulandırma tekniği botoksun etkilerini ve hastamızın da sonrasında uygulama sonrasında dikkat etmesi gerekenlere dikkat etmemesine kaynaklı sebepler botoksun etkisinin azlığına ya da süresinin kısalığına etki sağlayacaktır. Botoksun etkilerinin kısa sürmesi ya da istediğimiz gibi olmamasının sebepleri nelerdir? Bunlar öncelikle botoks kişiye özel bir uygulamadır. Yani kişinin mimik çizgilerinin derinliğine, yaşına ve cinsiyetine göre uygulanan doz miktarları değişmektedir. Bu da e, uygulama hatalarından kaynaklı yetersiz doz ya da kişiye göre planlanmayan bir uygulama sebebiyle botoksun etkisi istediğimiz kadar olmayabilir ya da süresi beklediğimiz kadar gitmeyebilir. Botoksun etkilerinin uzun sürmesi için kişiler nelere dikkat etmeli? Öncelikle uygulamadan sonra iki saat ayakkabı bağlar tarzı özellikle belirtiyoruz. Ayakkabı bağlar tarzı yere doğru eğilmemeli. iki. yirmi dört saat içerisinde alkol kesinlikle tüketilmemeli. üç. on gün içerisinde ağır spor, hamam, sauna gibi aşırı terlememize sebep olacak faaliyetlerden uzak durmalıyız. Bunlar uyguladığımız botoks maddesinin vücudumuzdan atılmasına ve dolayısıyla da etkilerin kısa sürmesine sebep olacaktır. Evet, botokstan sonra en çok dikkat etmemiz gereken konular bunlardır. Bugün sizlere botoksun süresini etkileyen faktörlerden bahsettim. Botokstan etkili bir şekilde yararlanmak istiyorsak bu anlattıklarıma dikkat etmeniz gerekir. Sağlıklı günler dilerim.